Dostlarım herkese selam. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Lunc Coin'de yüzde beş buçuğa varan yükseliş geldi. dört sıfır doksan birleri kırdı. Neden önemli? Çok önemli aslında çünkü direnç seviyesi arkadaşlar doksan beş doksan altı seviyeleriydi ve Lunc Coin doksan bire başarılı bir şekilde iğnesini attı. Aslında kısa vadede de direnç doksan bir e, görünüyor. Yani doksan bir direnç olarak görülüyor. Ayrıyetten kısa olarak e, burada şimdi Lunc'un yapacağı hareketlenme çok önemli. Peki bu hareketlenme neye bağlı hocam? Burada bir hareket geldi. Bu hareketi nasıl e, bir pampa çevirebilir? yüzde beş buçuk, bakın yüzde altılık bir iğneleme yaptı en nihayetinde. Bu hareketi arkadaşlar e, tabii ki de yorumlayacağız. Yorumlayacağız ama e, güzel de yorumlayacağız. Çünkü heyecanlandıran haberler var bizleri. Hem Lunc Coin'de hem altcoin'leri etkileyecek hem de doğrudan Bitcoin için önemli haberlerimiz var. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizler de e, sizin için çok e, çaba sarf ediyoruz. Elimizden geldiğince videolarla yanınızda olmaya çalışıyoruz. Destek vermeye çalışıyoruz. Ve bunların hepsini ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Sizlerden sadece tek ricamız geri dönüş olarak abone olmanız ve videoları beğenmeniz. Gel gelelim konularımıza. Öncelikle ufak da bir duyuru yapalım. Şimdi arkadaşlar U S D Mining ya da madencilik oldukça popüler. Bizim de kullandığımız bir platform olan U S D Madencilik platformu. Kayıt linkini açıklamalarda ve yorumlarda bulacaksınız arkadaşlar. Kayıt linki ile kaydolarak daha sonrasında şu sol altta ölçme kısmına tıklayarak doğrudan madencilik yani kazımınızı başlatabiliyorsunuz. Burada önemli olan bir husus var, o da şudur ki günlük kazımlarınızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kazım yaptınız ve kazımlarınızı doğrudan cüzdan adresine çekebiliyorsunuz. Burada V I P seviyeleri var. V I P seviyelerinin herhangi birini açarak, tabii ki bütçenize göre hangisi kafanıza yatarsa V I P seviyelerini açarak da günlük karınızı kazanıyorsunuz. V I P'ler arttıkça, yani örnek veriyorum V I P beş almak istediğiniz bin yedi yüz yetmiş sekiz dolar verdiğinizde günlük yüzde yirmi alırken V I P altıda günlük yüzde yirmi bir alıyorsunuz ve daha fazla para olduğu için de yüzde yirmi oranı ciddi bir rakama tekabül ediyor. Ve günlük kazanmış olduğunuz mining'den kazanmış olduğunuz karınızı geri çekilmek diyerek çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Geri çekilmeye tıklayarak şuradan paranızı cüzdan adresinize çekebiliyorsunuz. Aşağıda referans linkimizle kaydolun, inceleyin. Tabii ki de yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmış. Gel gelelim konularımıza. Biz de paylaşımımızı yaptık. Roketleri hazırlayın, başlıyoruz. Neden başlıyoruz hocam? Çünkü Lunc kritik direncin üstüne çıktı. doksanın üstüne çıktı. doksan bire iğnesini attı. Şayet doksan seviyesi üstünde tutunmaya devam ederse önümüzde çok güzel seviyeler var. Özellikle de ayın on sekizinde takvime baktığımızda ayın on sekizi yani dört gün sonra ne bekliyor bize?
Hocam dört gün sonra bir güncelleştirme, versiyon güncelleştirmesi mevcut. Bu versiyon güncelleştirmesi eften püften bir güncelleştirme kesinlikle değildir. Bunun altını çizelim. Gelinen noktada öldü denilen, bitti denilen coin'in halen hali hazırda versiyon güncelleştirmesi yapılıyor ve bu güncelleştirmeler Lunc cephesindeki birçok soruna çözüm olacak. Örnek veriyorum, en basitinden Trust Wallet ve MetaMask üzerinden çekim yapamayanlar için bu güncelleme ile birlikte çekimler aktifleşecek. Ya da Lunc cephesinde herhangi bir sorun yaşayan varsa çekimde, transferde bu güncelleme ile birlikte sorunlar çözülmüş olacak. Bu güncelleme fiyatı etkileyecek bir güncellemedir. Ayın on sekizinde yapılacak. Ayrıyetten on sekiz Eylül'de daha önemli bir konumuz var. Nedir bu konu? Fed'in faiz indirimi. Piyasalar Fed'in faiz indirimine yüzde kırk beş oranında neredeyse elli baz puan yapacağı yönünde ihtimal veriyor. yüzde doksan dokuz yani yirmi beş baz puana kesin gözüyle bakılıyor ama elli baz puana da yarı ihtimal veriyor. Piyasalar buna göre kendini hazırladı arkadaşlar. elli baz puanlık bir faiz indirimi gelmesi demek altcoin'lerin doğrudan ralliye girebilmesi demektir. Çünkü elli baz puanlık bir faiz indirimi Bitcoin'i ve en önemlisi Ethereum cephesinde hareketi getirecek bir etkendir ki e, bence elli baz puan gelirse piyasalar tadından yenmeyebilir. Şimdi şöyle de bir konumuz var. Konuya geçelim. O konu öbür konuya geçelim. Repeg projesi. Vegas Morp'un paylaşmış olduğu önemli bir yazılımcı, önemli bir doğrulayıcı, önemli bir validatör. Vegas Morp U S T Repeg planını paylaştı. Yakın zamanda bu planın hayata geçirilmesini bekliyoruz. U S T Repeg planı ne diye soranlar olursa U S T C Repeg projesi arkadaşlar, U S T T demişim, U S T C Repeg projesi şudur ki bir dolara sabitliğini koruyamamış olan stabil coin U S T C'nin tekrardan bir dolara çıkması. Nasıl olacak? Tabii ki plan doğrultusunda bunlara incelemiştik ama şöyle biz de özetleyelim. Şimdi arkadaşlar büyük çöküşle birlikte aslında Lunc'un büyük çöküşü yüz yirmi dolar seviyesinden başladı. Gelinen nokta ise çift sıfır dokuz ya da doksan. Şimdi büyük çöküşte yüz yirmi dolardan dört sıfır doksanlara kadar düşmesinin en büyük sebebi bir dolara sabitliğini kaybetmiş olan stabil coin. Stabil coin nedir? Lunc'un, Luna'nın, e, Lunc ve Luna'nın stabil coin'i olan U S T C'dir. U S T C bir dolara sabitliğini kaybettikten sonra piyasalar düştü. Bitcoin'i bile etkiledi. Böyle bir düşüşte, çöküşte, büyük çöküşte, Lunc'un büyük çöküşünde e, yakımlar yapıldı. bir dolara tekrardan çıksın diye o zamanları hatırlayanlarınız varsa. Ama e, tabii ki de çıkmadı. bir dolara sabitlenemedi. Şimdi gelinen noktada U S T C arkadaşlar uzun vadede bir dolara sabitleme planı yapılıyor ve bunun gerçekten de başarılı olacağını düşünüyoruz. Çünkü sağlam projeler ve sağlam bir planlama var. Ayrıca Vegas Morp eften püften bir insan değil, gerçekten sağlam, bu işi, işini iyi yapan bir insan. U S T C Repeg projesi hayata geçirilmesi bile U S T C'nin fiyatını arttırır. bir dolara sabitlenmese bile U S T C'de gelecek olan fiyat artışı doğrudan Lunc Luna'yı etkiler. Önemlidir, altını çizelim.
Gel gelelim e, Lunc, Lunc ve Luna'dan çıkarak Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'de arkadaşlar altmış bin doları iğnesine attı. Tutundu mu? elli dokuz dokuz yüzlerde. Git gel yapıyor elli dokuz altmış bin arası. Burada kritik seviye altmış bir bin beş yüz, altmış bir bin beş yüz seviyesini arkadaşlar yukarı yönlü kırıp altmış bir bin beş yüz ve altmış dört bin dolar seviyesi arasında bir yatay havuz oturması lazım. Şu görmüş olduğunuz alandaki altcoin'ler daha rahat hareket edebilsin, fiyat artışı yaşansın. Ben de bunun önümüzdeki hafta pazartesi birlikte başlayacağını düşünüyorum. Altını çizelim. Pozitifim, piyasalar önceye nazaran biraz daha iyi ilerliyor arkadaşlar. Oldukça da güzel bir durum. Detaylar geldikçe paylaşırız. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Son olarak da e, tekrardan U S D madencilik e, tarafına dönelim. Videoyu da bu şekilde kapatalım. E, kayıt linkiyle kaydolduktan sonra karşınıza çıkan ekrandan arkadaşlar ölçün kısmına tıkladığınızda yatırmak istediğiniz tutarı buradan görüyorsunuz. Misal veriyorum, V I P altı yatırmak istediniz. V I P altı ücreti olarak üç bin yedi yüz yetmiş sekiz dolar ve günlük yüzde yirmi bir oranında sizlere kar veriyor. yüzde yirmi bir. Bu da zaten e, ana paranızı üç dört günde çıkarmaya ve daha sonrasında kar almaya başlamanızı sağlıyor. E, ve ana parayı çıkarttıktan sonra buradan geri çekilmek diyerek paranızı doğrudan arkadaşlar cüzdanınıza çekiyorsunuz. Yani bugün bile mining'e başlasanız bugün içerisinde hemen başladığınızın ardından çekim yapabiliyorsunuz. Zaten e, burada da gösteriyor. Bakın geri sayım var. on yedi saat sonra ben bugünün e, şeyini yaptım, mining'ini, kazımını. on yedi saat sonra tekrardan e, kazımımı yapacağım arkadaşlar. Burada zaten geri sayıma bakarak da kazımlarımı e, günlük olarak yapıyorum. Linkler aşağıda, inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.